Bizimkinden daha sağlam kökleri olan kültürlerde yaşayan insanlar, kişiliğin içsel gelişimine yol açabilmek için bilinçli planlama yapan faydacı tutumdan kurtulmak gerektiğini daha kolay anlarlar. Bir keresinde dışsal başarılar yönünden hayatında fazla bir şey başaramamış bir kadınla tanışmıştım. Diğer yandan zor bir kocayla sürdürdüğü iyi bir evlilik sonucunda olgun bir kişilik geliştirmişti. Hayatında hiçbir şey yapamadığından şikayet edince ona Çinli bilge Chuang Tzu'nun bir öyküsünü anlattım. Hemen anladı ve büyük bir rahatlık duydu. Hikaye şöyleydi. Kaya adında bir marangoz yolculuğu sırasında bir yer sunağının yanındaki bir tarlada devasa bir meşe ağacı gördü. Ağaca hayran kalan çırağına "İşte işe yaramayan bir ağaç. Bu ağaçtan bir gemi yapmak istersen kısa zamanda çürür. Alet yapmak istersen kırılır. Bu ağaçtan işe yarar hiçbir şey yapamazsın. Zaten bu yüzden bu kadar yaşayabilmiş" dedi. Ancak aynı akşam uyumak için gittiği handa meşe ağacı rüyasına girdi ve ona "Beni niye yetiştirdiğiniz alıç, armut, portakal, elma ve meyve veren öteki ağaçlarla kıyaslıyorsun? İnsanlar daha meyveleri olgunlaşmadan onlara saldırır, zarar verirler. Dalları kırılır, sürgünleri koparılır. Ağaca verilen armağanlar ağacın kendisine zarar verir. Normal ömürlerini bile tamamlayamazlar. Her yerde olan budur. İşte bu yüzden tamamen faydasız olmaya çalıştım. Seni zavallı ölümlü, bir düşün, bir şekilde yararlı olsaydım bu büyüklüğe erişebilir miydim? Üstelik sen de ben de yaratılmış varlıklarız. Nasıl olur da bir yaratılmış başka bir yaratılmışı yargılayacak kadar yukarıda görür kendini? Seni işe yaramaz ölümlü. Ne anlarsın sen işe yaramaz ağaçlardan? Marangoz uyanır ve rüyayı düşünmeye başlar. Çırağı ona yer sunağını neden bu ağacın koruduğunu sorduğunda "Kapa çeneni, ona dair tek kelime bile duymak istemiyorum. Ağaç özellikle burada büyüdü çünkü başka yerlerde insanlar ona kötü davranacaklardı. Eğer o yer sunağının ağacı olmasaydı çoktan kesilmiş olacaktı." Görünen o ki marangoz rüyasını anlamıştı. İnsanın kendi yazgısını gerçekleştirmesinin insanın en büyük başarısı olduğunu ve faydacı kavramlarımızın bilinç dışı psişemizin taleplerine yer açması gerektiğini görmüştü. Bu metaforu psikolojinin diline tercüme edersek, ağaç basiretsiz egomuza bir ders vererek bireyselleşme sürecini sembolize etmektedir. Chuang Tzu'nun öyküsünde kaderini gerçekleştiren ağacın altında bir yer sunağı vardı. Bu sunak, insanların üzerine bir toprak parçasına sahip olan yerel tanrılara sunularını bıraktıkları kaba, işlenmemiş bir taştı. Yer sunağı sembolü, bireyselleşme sürecini gerçekleştirmek için kişinin ne yapması gerektiğini, çoğunlukla doğru olarak kabul edileni ya da genellikle olup bitenleri düşünmek yerine bilinç dışının gücüne bilinçli olarak teslim olmanın gerekliliğine işaret etmektedir. Kişi, benliğin iç bütünlüğünün kendisinden belirli bir durumda şimdi ve burada ne yapması gerektiğini anlamak için yalnızca dinlemelidir. Tavrımız sözü edilen Meşe ağacı gibi olmalıdır. O ne büyürken yoluna bir kaya çıkıp gelişmesini engellediği zaman kızar, ne de engelleri nasıl aşacağına dair planlar yapmakla uğraşır. Sadece daha çok sağa mı yoksa sola mı, eğime doğru mu yoksa ona karşı mı büyümesi gerektiğini hissetmeye çalışır. Biz de tıpkı ağaç gibi bu belli belirsiz gene de hepimize egemen olacak kadar güçlü olan güdüye, eşsiz, yaratıcı, kendini gerçekleştirme dürtüsünden kaynaklanan itici güce kendimizi bırakmalıyız. Bu, kişinin tekrar tekrar aradığı, henüz hiç kimsenin bilmediği bir şeyi bulduğu bir süreçtir. Bu yönlendirici ipuçları ya da dürtüler egodan değil, psişenin bütünlüğünden, benlikten gelir.